Öncelikle KOBİ'ler sosyal medyada nasıl yer almalılar sorusuna geçmeden önce sosyal medyanın artık bir silah olduğunu günümüzde hemen hemen bütün KOBİ'ler biliyor. İletişim inanılmaz derecede yüksek, çok yönlü ve her saniye binlerce farklı iletişim gerçekleşiyor sosyal medya üzerinden. Bu iletişimi kendilerine avantaj olarak döndürmek istiyor birçok firma ve sosyal medyayla bir şekilde tanışıyorlar. Bu tanışmada aslında ilk yapılması gereken şey öncelikle izlemek. Bu mecraların, bu kanalların her birini detaylı bir şekilde analiz edip orada insanlar neler yapıyor, neden oradalar, bunları iyi analiz etmek gerekiyor. Çünkü o mecralarda reklam vermeden önce başarılı reklam vermenin ilk temelinde bu var. Yani o mecraları tanımamız gerekiyor. Dilini öğrenmemiz gerekiyor. O dilde o mecralarda yer almamız gerekiyor. Eğlenceli bir mecrada çok ciddi bir ürün veya hizmeti tanıtmamak gerekiyor. Çünkü orası onun yeri değil. Profesyonel destek alabiliyorsa eğer almak şart. Ama alamadığınız takdirde internette aslında bu mecralarda nasıl pazarlama yapacağınız, nasıl reklam vereceğiniz her türlü konu internette bulunuyor. Özellikle bu mecraların kendi destek kısımlarında nasıl reklam verileceğini detaylı bir şekilde anlatıyor. Tabii bu zaman alan bir şeydir. Bunun maliyet hesabını yapmak KOBİ sahibine kalır. Profesyonel destek alındığı takdirde daha kaliteli hizmet alabileceği aşikardır. Özellikle B2C iseniz, yani son kullanıcıya, son tüketiciye ulaşan bir ürün veya hizmetiniz varsa mutlaka bu mecralarda yer almalısınız. B2B'lerde biraz daha durum farklı. İşletmelere yönelik ürün veya hizmetleri olan üreticiler, firmalar biraz daha yine sosyal ağlarda yer almalılar ama ilk başlangıç noktaları olarak biraz daha firmaların yer aldığı ve daha işe yönelik oluşturulan sosyal ağlarda ilk adımlarını orada atmalılar diye tavsiye ediyorum. En başında Facebook ve Twitter geliyor. Buraları deneyebilirler KOBİ'ler. LinkedIn giderek daha fazla önem kazanıyor. Özellikle B2B'ler LinkedIn'le başlayabilirler. Çünkü LinkedIn'e insanlar LinkedIn'de geçirdikleri vakitte artık işle ilgili konsantre olmuş şekilde LinkedIn'e bağlanıyorlar ve LinkedIn'de zaman harcıyorlar. Ve dolayısıyla o sırada sizin reklamınıza gösterecekleri reaksiyon düzeyi daha yüksek ve size geri dönüşleri daha yüksek olacaktır. Bir de bir konu var ki video. KOBİ'ler artık şunu bilmeli ki insanlar internette geçirdikleri sürelerde bir şey okumaktan ziyade daha çok video izlemek istiyorlar. Bütün rakamlar biz dijital pazarlamacılara bunu gösteriyor. Video ile haşır neşir olmaya başlanmak gerekiyor ve video ile ilgili sosyal ağlar var. Bunların en başında YouTube geliyor. YouTube'da kanal açıp bu kanalı yönetmek bir KOBİ'ye çok büyük fayda sağlayacaktır. Şimdiden bu çalışmaları araştırmaya başlamalarını öneriyorum. Artık internet kullanıcılarının daha çok video izleme isteğini arama motorları da bu talepleri görmekte ve kullanıcıların faydasına ve istekleri doğrultusunda hareket etmekte ve videoları da arama sonuçlarını daha üst sıralarda çıkarmaktadır. Bu açıdan da bakıldığında video tabanlı sosyal ağlara KOBİ'ler daha fazla yatırım yapmak zorundalar.